Su İyesi genellikle parlak sarı saçlı, mavi gözlü bir kadın olarak tasvir edilir. Su kenarında bir kaya üzerinde oturup saçlarını tararken veya bazen de bir çift olarak görülür. Erkek olanın da saçları sarı olduğu ve çocuklarının olduğu anlatılır. Eğer etrafta onları izleyen birini fark ederlerse hemen suya dalar ve kaçarlar. Hakaslarda su iyesine ilkbaharda kurban sunulur. Katanov bu kurban ritüelini şöyle anlatır. Irmak kıyısına konulan ak ağaç önünde ona kurban sunarlar. Bu ak ağaca mavi ve beyaz kurdeleler bağlarlar. Kurdeleleri buraya gelen herkes getirir. Su iyesinin tasviri yoktur. Sadece ona adanan at vardır. Ona adanan at kırattır. Kuzuyu canlıyken ortasından keserler. Yani karnını boydan boya yararlar. Omurgasından kalbi ve ciğerlerini ayırarak çıkarırlar ve onları kuzunun yanaklarıyla beraber koyarlar. Ayaklarıyla derisini yüzdükten sonra onu da kafasıyla birlikte koyarlar. Kam nehir kenarında kamlık ayini yapar. Daha sonra kuzunun başını ve ayaklarıyla beraber derisini suya atar. Onları hiç kimse almaz. Su İyesi nehirden karşıya geçen insanları koruyup kollar. Balıkçılara iyi av yakalayabilmeleri için yardım eder. Ancak onlara kötülük de edebilir. İnsanların ruhlarını suyun veya dağların altına götürerek oraya kilitler. Su taşkınları yaparak çevresine zarar verir. Su iyesinin bu korkutucu özelliklerinden dolayı bazı Altay toplulukları iyenin görüldüğü konuma yakın yerlerde yüzmek istemezler.